Merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Bu benim YouTube'da ilk videom. Aslında ilk videom değil, ön, bir tane daha videom var. O video YouTube için ilk deneme videomdu. Bu asıl, asıl gerçek kendi videom olacak. Bu videoda ben aslında modacıyım ve stilist dikim yapıyorum, terzilik yapıyorum aynı zamanda. Bununla ilgili size bazı bilgiler vereceğim. Çizim dersi vereceğim. Eğer böyle anlamadığınız bir şey olursa veya benim size daha çok göstermeyi istediğim bir şey olursa şuraya yan tarafa koyarım Instagram hesabımı. Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz, yorum da bırakabilirsiniz. O yorumlardan ben size cevap veririm. E, mesaj da atabilirsiniz. Ben mesajlarına size cevap verebilirim. Öncelikle e, ben İzmir Ödemiş Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi'nde okuyorum. Moda tasarım bölümündeyim. Moda tasarım bölümünde neler öğreniyorum şöyle söyleyeyim. İlk biz moda tasarım bölümüne geçtiğimizde nakış yani dikiş işleri yapıyorduk ama elimizle iplik iğneyle dikiyorduk. Makine değildi ilk önce. İlk bir biz Amerikan bezinin üstüne düz çizgiler çizip o çizgilerin üstünden de elimizle düz dikiş geçiyorduk. Teyel yapıyorduk, düğme dikiyorduk. Bazı şeyler, daha fazla şeyler vardı. Onları yapıyorduk. Ee, bizim hocalarımız sağ olsun çok fazla şey öğretir, çok şey yapar. Mesela Zerrin hocamız var. Bizim Zerrin hocamız bizi çok sever. Bizim sınıfımız çok iyi bir sınıftır mesela. Daha bu ay için yok. Bir ay önce bizi İzmir'deki bir moda defilesine götürdü. Aslında lise öğrencilerin moda defilesine gitmesi yasak. Ama biz Zerrin hocamız sayesinde o defileye gidebildik ve çok eğlendik. Çok şey öğrendik. Ben orada mesela oraya gittiğim yerlerde çok fazla iş buldum. Çünkü yanımda mesela çizim yaptığım dosyayı götürdüm. O dosyayı gösterdim. O dosyayı gösterdiğim sayesinde ve ilgim sayesinde benimle iş yapmak istediler mesela. Ama ben lise öğrencisi olduğum için liseyi bitirince veya stajda yanlarına gideceğim. O yüzden şey düşünmeye düşün, düşünüyoruz yani. Şöyle bir şey var. Ben bu bölüme çok olmadı başlayalı ama ben bu çizim yeteneğimi ilk çocukken keşfettim. Bir de görsel hocamız, Tülin hocamız vardı. Bir görsel öğretmenimizdi. Ben görsel derslerinde çok güzel giderdim. Her şeyi yapabilirdim, çizerdim, şey yapabilirdim. O yüzden benim görsel hocam beni çok severdi. Ee, bir gün yanına gittim. Hocam böyle böyle çizimler yaptım, nasıl olmuş bakar mısınız diye. Çizimlerime baktı, çok beğendi. Aa Ceren, nasıl böyle şeyler yapabiliyorsun sen diye. Sonra ailemi çağırdı. Ailemle biraz konuşmuş. Ondan sonra da ailem bana söyledi. Ceren dedi, sen böyle böyle çizimler yapıyormuşsun. Hocaların çok beğenmiş. Böyle böyle bir okula gitmeni istiyorum diye söyledi bana. Hocam ben de istiyordum zaten dedim. Ondan sonra işte Zübeyde Hanım Kız Meslek Okulu'na başladım.
Bu İzmir Ödemiş'te bir okul. Ödemiş'in tam orta yerinde. Eğer şey olmazsa ben okula giderken de bir, bir vlog çekip atabilirim video veya şey olmazsa. Zaten bu ilk videom olduğu için diğer videolarım yakında gelir. Ee, bu bilmiyorum ama Atölye İzmir diye bir yerde okuyacağım. Orada stilistlik göreceğim. Ben stilist konusunda çok iyiyim nedense. Çocukluğumdan bak şöyle bir şey var. Ben çocukluğumdan beri hep çizim yapmayı çok seviyorum. İlk ben çocukken gerçi hiç çöp adam falan çizemezdim ama sonrasında YouTube kanallarında böyle abilerimin, ablalarımın YouTube kanalları vardı. Onları sonra yan tarafa eklerim. O kanallarda izleye izleye bazılarının çizimlerini taklit ede ede mesela YouTube'da ne çiziyor? Yuvarlak çiziyor, bir şeyler çiziyor. Aynısını gelir ben de çizerdim. İlk mesela az sonra göstereyim. İlk yaptığım çizim aynısı oldu. Çok güzel bir çizim oldu yani. Sonrasında ailem dedi sen bunu böyle böyle yaparak devam ettir. Biz senin arkandayız. Eğer bunu devam edersen iyi bir iş kazanabilirsin, yapabilirsin dediler. Benim aslında notlarım o kadar iyi değil. Yine söyleyeyim ama moda tasarım notlarım iyi. O yüzden az sonra size benim kullandığım ürünleri, çizimlerimi göstereceğim. İlk e, bu şeyimde de bu videomda da eğer şey olmazsa çizim yapmaya başlayabiliriz. Ama bu ilk çizim olacak. Ona göre çizgi çalışması yapmaya başlayacağız. Vakit kalırsa diğerlerini de geçebiliriz. Şimdi çizimlerimi göstereyim size. Evet, bu benim resim dosyamda öncesinde resimlerimi içine koyardım ama bu şu an moda dosyam oldu. Bu dosyanın içinde çok fazla şey. Ha, hatta şöyle göstereyim. Dikiş teyali yaptığımız şeylerde ilk bunu yaptık. Hocalarımız ilk bunu gösterirdi bize. Kalıplarda çıkarıyorum. Kalıbı da güzel çıkarırım. Ondan sonra kalıp çıkarma videoları da çekeceğim. Onlarda da size gösteririm nasıl çıkartıldığını. Mesela ben ilk videomu göz videomda göstereceğim. Şu benim ilk çizimim. Şöyle göstereyim. Bu çizim aynı şekilde YouTube'da da var. YouTube'da da görmüşsünüzdür belki. Bu çizgiyi ilk önce ben vücudundan başladım ama bu, e, mesela bacakları olmadı. İlk çizimime göre normalmiş. Hoca öyle söyledi. Sonra ben bunu gölgeleştirdim. Buralarda, orada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama buralarda gölgelemelerim var. Ten rengini eşitlemeye çalışmışım. Noktalama çalışmalarım var. Üstüne e, hatta tahta kalemle yapmıştım bunu ben. O zaman fazla bir bilgim yoktu. Kalemler yoktu. Şeyler yoktu. Bunları ten rengiyle yaptım. İşte böyle yani. İlk, ilk çizgim o. Çizim, çizgi çalışma.
Mesela bunu dün yaptım ben daha. Aynen, bunu dün yaptım ben. Güzel bir şey oldu. Hocalar çok beğendi. Bunu atacaklar mesela şey olarak. Ha, bir de şöyle söyleyeyim. Eğer çizim yapacaksanız ve çizimi çok fazla bilmiyorsanız ilk önce böyle silüetlerden başlayacaksınız. Bu silüetleri de eğer çok şey yapamazsanız ilk ben böyle başladım. Böyle bir silüeti İnternetten silüet çizimleri yazarak bakabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp bunu çıkarttırabilirsiniz. Çıkartınca da aynı bu şekilde çıkartın ki kağıdı altına koyun, bunu kağıdın altına. Üstüne bastırın, çizin. İlk ben böyle yapardım mesela. Güzel oluyor. Çok güzel çıkar. Benim arkadaşlarım Kerim diye bir arkadaşım var. Aynı böyle o da çizim yapar. O da çizimi çok sever. O da yani benden hep ister yani nasıl çizim yapıyorsun böyle böyle diye sorardı. İşte bir de böyle bir şey kullanıyorum ben. Kahverengi bir kağıt var. Buna da güzel çizim olabiliyor. Ama genelde buna normal çizimler gidiyor. Mesela şu var, nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle bir çizimim var. Bunun daha ten rengi yapılmadı. Şöyle bir çizim var. Şöyle. Yani güzel oldu. Gelinlik çizimim var. Bunu da Instagram hesabımda yazmıştım sipariş alınır diye. Yani kişiye özel çizim yapılır diye yazmıştım. Ona göre eğer şey olursa ben konuşabilirim sizinle. Şey yapabiliriz yani. Ben özel derse veririm. Hiç sorun olmaz. Bana Instagram'dan veya buradan yazarsınız yorumlara. Yorumlara yazmayı hiç şey yapmayın. Yorumlara bana direkt yazın. Ben yorumlara istediğiniz gibi cevaplarım. İkinci videomda öyle gelişir. Çünkü bu videoyu benim arkadaşlarım sayesinde çekiyorum ben. Arkadaşlarım ilk videoyu attığımda, ilk çektiğimde çok sevinmişlerdi. Hadi ikinci video nerede? İkinci video nerede? Al işte ikinci video burada. <laughs> Ha, bir de şöyle bir şey var bende. Katılım belgesi bu. Ben bunu tişört, tişört tasarım yarışmasında üçüncülük almıştım. Hatta dördüncülüktü galiba. Ben onuncu sınıf, dokuzuncu sınıftın, diğerleri on bir on ikinci sınıflardı. Benim almam normaldi yani. dokuzlarda birinciydim şeyinde yani. dokuzlardan benden başka kimse almadı. Yani böyle bir içinde makas, dikiş malzemeleri vardı zaten. <laughs> Başka ne olabilir ki? Bir de şöyle kopya alıyoruz, alıyoruz biz. Parşömen kağıdının üstüne. Aynı az önce gösterdiğim gibi. Mesela bu yüz çizimimiz.
Şöyle çizimler yapıyoruz. Bir de bizim okulda şöyle bir şey var. Hocalarımız çok iyi, çok güzel gösterirler, çok şey yaparlar. Şule hocamız var. İlk bize giren hoca oydu zaten. Çok fazla çizimim var. Onları da göstereceğim. Bir de şöyle bir şey var. Bizim okulumuzda e, önlük tasarım yarışması var. Ben önlük tasarım yarışmasına tabii ki katılacağım. Hatta çizim yapmaya başladım bile. Bayağı çizim yapmaya başlamışım ki dolmuş yani. En aşağı yüz iki yüz tane çizim bekliyorlar benden. Ona göre ben de hızlı bir çizim yaparak halletmem gerekiyor. Fazla konuyu ilerletmeden ben ilk önce ne malzemeler kullandığımı, bazı malzemeler şu an yanımda değil. Onu ikinci videomda size detaylı bir şekilde gösteririm nasıl boyuyor, nasıl şey yapıyor diye. Mesela bu önceki yaptığım çizimde şu renkleri ben marker kalemlerle yaptım. Şunun aralarında zikzaklar var zaten bak. Bunları marker kalemlerle yapıyorum ben. Bunu özel olarak e, sipariş ediyorum. E, eğer sipariş etmek isteyen olursa marker kalem setleri diye yazar çıkar. Trendyol'dan sipariş ediyorum ben. altmışlı bir marker setini, hatta çok iyi bir orta bir marka. altmışlısını iki yüz doksan beşe almıştım ve şu an dört yüz kusura çıkmış. O yüzden biraz şeyim yani. Bu da benim çizim dosyam. Yani sekreter dosyası diye bunu alabilirsiniz. Bu her yerde var. Bunu dokuzuncu sınıfta almıştım ben. Hem bunu kopya çıkarırken de kullanıyoruz. İçinde şöyle bir şeyimiz var. Şunu kağıdı buraya koyup böyle sabitleyip çizebiliyorsunuz. Şimdi içini açmayayım, içinde şey var. Yani bu çok kullanışlı oluyor. Ben en güzel bunu kullanıyorum yani. Şu şekilde şurasında da eşyalar oluyor bazen. Evet. Resim defteri kullanıyoruz. Mesela yeni bizim bizi e, bölümümüzün en sevdiğimiz hocalarından birisi Zerrin hocamız. Benim çizimlerimi çok sevdiği için benden her çoğu zaman çizim ister. Ben de böyle panoya asılacak bunlar. İkişer tane yaptım. Çizgi ve nokta çalışması. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Çizgi ve nokta çalışması diye. Ona göre çıkar zaten. Evet. Şöyle eşelimiz var. bir nokta üç, bir nokta beş, bir nokta altıya kadar. Bunu kalıp çizimlerinde kullanıyoruz biz. Küçük kalıp çizimlerinde ama. Çünkü cetvelin bu yarısı oluyor. Yarısında gibi, çeyreği gibi oluyor. Bunun ölçü alması daha kolay. Şimdi bunu alırsan bu otuz santim ta burada. Bunun otuz santimi de burada mesela.
Ona göre biz bunu kullanıyoruz. Daha iyi oluyor. Aynı şekilde kuru boyalar. Böyle üç çeşit kuru boya, üç kutu kuru boya kullanıyorum ben. Bunlar iyi oluyor. Renkleri bitiyor bazen. Şöyle. E, bu da kumaş boyası. Siyahla geçmek için kumaş boyası. Bunu da çok kullanıyorum ben. Hatta bir tane battaniye yapmıştım. Çocuk için, yeni doğan bir çocuk için. O battaniyeyi bununla boyamışlardı. İlk önce. Ondan sonra ben diğer yerlerini geçtim. Yani bunda çok güzel oluyor. Sonraki ürünümüz silüetleri göstereyim ben. Ondan sonra diğerlerine geçelim. Mesela bu bizim e, pistolemiz. Bunu da kalıp çizimlerinde kullanıyoruz biz genelde. Bununla kıvrık yerlerini çiziyoruz. Her yerini, gerçi genelde buralar kullanılıyor. Buralar. Her yeri kullanılıyor ama güzel oluyor. Bundan üç tane var. Şu an yanımda yok. Ben dışarıdayım şu an. O yüzden fazla şey yok yanımda. Atölyemdeyim değil. O yüzden. Bir de şöyle bir dergimiz var. Bu dergiden kopya alma işlemini kullanıyoruz biz. Mesela kıyafet. Ben şu kıyafetin kopyasını aldım mesela. Yani şöyle kopya diyorum ben. Kalıbını çıkardım. Kalıbı da şöyle çok büyük bir şey olduğu için fazla açmayacağım. Çok genişliyor çünkü. Şöyle çizgiler var içinde. Bu çizgileri takip ederek kırk, otuz altıdan kırk dört bedene kadar gidiyor. O çizgileri takip ederek aşırı zor bir şey ama. Aşırı zor. Biz bunu takip ederek, ederek çiziyoruz. İlk önce bir kalıp çizimlerini göstereyim. O kadar çok çizim var ki. Hangi birini açacağım şaşırdım. Şu çizimim benim çocuk tişört çizimi. İlk bunu yapmıştık biz dokuzuncu sınıfta. Güzel oldu yani. İlk buna başladık. Kenarlarını pistoleyle, normal yerlerini cetvelle, eşyalarla yapıyoruz. Pantolonlar var. Pantolonları da gösterelim. Şöyle göstereyim. Bu benim pantolon çizimim. Ee, bunu da çok olmadı yapalı. Bunu da hocalarımız işlem basamaklarını göstererek yapıyoruz. Santim santim işliyoruz yani. Yanımdaki etek kalıbıydı. Ha bir de şöyle bir şey var. Bu da çizgi cetvel çalışmamızdı. Cetveli nasıl kullanacağımızı burada öğrendik. Ona göre bu lazım yani. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Ben az sonra yapacağım zaten onu.
Mesela biz çocuk elbisesi diktik, etek diktik. Ben hatta ikinci eteğime başladım. Şöyle bir çocuk elbisesi parşömenle yaptık biz bunu. Şöyle. Güzel oldu yani. Ne diyeyim. Biraz zor. Çizimi zor tabii ki de. Benim için çok zor değil ama arkadaşlar mesela çok şey oluyor bazen. Normaldir. Çünkü çoktan beri bilmiyoruz biz bunu. dokuzuncu sınıfın yarısını görebildik. O yüzden normal geliyor artık herkese. Mesela etek kalıbını biz buradan çıkarttık. Şu bizim etek eteğimizde. Şu eteği yaptık biz. Herkes bu eteği çalıştı. Hani güzel oldu yani. Benim en çok sevdiğim şey şey oldu. O ilk başta gösterdiğim elbise. Hatta onun parşömenle beden kalıbını da çıkarttım ben. Ama dikemedim daha hala. Dikecek zaman olmuyor çünkü Instagram'da yazıyorlar hadi Ceren artık videon gelmiyor mu şöyle böyle diye. Ben de videoyu tamamlamam gerekiyor. O yüzden biraz daha hızlı davranmaya çalışıyorum. Şöyle neredeydi bu? Çok fazla şey var. Çok güzel şeyler var. Mesela ikinci beğendiğim elbise şu oldu. Sonra bunu yapmayı deneyeceğim. Sonra da şu. İlk şuydu benim beğendiğim, kalıbını çıkardım. Beden kalıbını. Yani güzel yani, ne diyeyim. Eğer bu işle uğraşmak istiyorsanız zorlukları var, güzellikleri var. Bize hocamız şöyle dedi. Eğer dedi gittiğiniz bir yerde dedi güzel bir e, şey bırakıyorsanız, güzel bir anlayış, güzel bir davranış bırakıyorsanız